Hükümetin Van depremini gerekçe göstererek yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarını iptal etmesine muhalefet tepki gösterdi. Eleştirilere Başbakan Erdoğan A K P grup toplantısında cevap verdi.
Bu karar ana muhalefet partisi C H P'nin geleneksel istismarcı reaksiyonunu bir kez daha hayata geçirdi. Hiç kimse Cumhuriyet dersi vermeye de kalkmasın.
Erdoğan'ın gündemindeki bir diğer konu da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ndeki rüşvet iddiaları ile ilgili kendisine gönderdiği mektuptu. Kılıçdaroğlu mektubunda, Kayseri Belediyesi'ndeki rüşvet trafiğini çok somut olarak ortaya koyan o defteri siz rafa kaldırın, kasaya kilitleyip suçun üstünü örtün diye göndermedim dedi. Erdoğan A K P grubunda bu ifadelere sert karşılık verdi.
Mektubun kalan bölümü maalesef bir ana muhalefet genel başkanına yakışmayacak, edep ve adap sınırlarını zorlayan bir üslupla kaleme alınmış. C H P Genel Başkanı malzemesiz kaldıkça Kayseri iddialarına sarılıyor, Elazığ iddialarına sarılıyor, oralardan bir çıkış yapmanın gayreti içine giriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bu iddiaları dile getirdiği anda belgesiyle, deliliyle iddiaların yalan olduğunu ortaya koyduk.